Evet, hoş geldiniz değerli konuklar. Sizi biraz farklı yerlere götürmüş olacağım sanıyorum. Ben bir yaban hayatı fotoğrafçısıyım. Aşağı yukarı tam sayısını bilmiyorum ama 80'den fazla ülkede yaban hayatında çalıştım. Gözünüzün önünde Afrika kıtasını canlandırır, ortadan bir çizgiyle böyle bölerseniz o çizginin altında kalan ülkelerin birçoğuna 200 kereden fazla gitmişliğim vardır ki zaten bu söylediğimden sonra şöyle bir sonuç çıkıyor. Sizin de tahmin edeceğiniz hayatımın büyük bölümünü, yani yarıdan fazlasını doğada, ormanda geçirmiş biriyim. Bu hikayenin de kökeni ve aslı aslında çocukluğuma dayanıyor. Hep böyle bir gidesim var. Çocukken güzel ve mutlu bir çocukluğum olmasına rağmen sürekli bir evden kaçma hikayeleri var. Bir yerlerde kayboluyorum, bulunuyorum falan. Hatta ilkokulda bir gün öğretmenim annemi çağırmış dersi dinlemediğim için. Süha dersi dinlemiyor, sıkılıyor, etrafa bakıyor, dışarıyı seyrediyor demiş. Annem daha sıkılır o, ona arada bir dışarı çık, gez, gel deyin, o dönecektir geri birkaç dakika sonra demiş. Bunu ilkokulda sürekli yaptım. Bu aslında şuna yol açtı, bu önemli bir şey benim için. <clears throat> İstemediğim şeyleri yapmama gibi bir hakkım ve şansım olduğunu öğrendim ve bütün hayatımı bu şekilde kurgulamaya çalıştım. İstemediğim hiçbir şeyi yapmak istemiyorum diye. Çünkü aslında bana göre hayat çok basit ve mutlu olmak için yaşıyoruz ve beni mutsuz eden şeylerden uzak durmaya çalıştım. Bu işe başlarken uzun zaman önce, herhalde bir 30 yıl kadar oldu, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde hayvan davranışı eğitimi aldım. Bu eğitim sayesinde işte hayvanları tanımanın da dışında ayak izinden yaş, cins ve tür belirlemeye, ayak izi iyi okunabilir bir yerde, kumda ve şeyse, net görebileceğim bir yerdeyse hayvan aç mı tok mu onu belirlemeye, hayvanların ne yapacağını önceden bilmeye, bir türlere göre değişen oranlarda, ne bileyim aslanlarda %90'dan daha yüksek oranla ne yapacağını önceden bilmek gibi. Bazı doğal aparatlarla, genelde bambudan yapılmış, çıkardığım seslerle hayvanların davranışlarını önceden belirlemeye. Mesela bazı fotoğraflarda işte kükreyen aslanlar falan görüyorsunuz. Aslında onlar kükremiyor. Benim çıkarttığım bir ses sonucu esniyorlar. Zaten kükrüyor olsalardı şimdi size burada hikayeyi bir başka biri anlatıyor olabilirdi. Bunun da dışında ne bileyim işte gördüğüm zaman hayvanı bulduğumda şimdi sola bakacak diyorum, sola bakıyor, ağaca çıkacak, çıkarken bu tarafından çıkacak bir leopar. 2 saat takılır orada, 2 saat sonra da bu tarafından iner re varan bir şey. Ama tabii ki hayvanlara dediğim gibi türlere göre değişen şeyler bunlar. Bu süreç içerisinde tabii başka şeyleri fark etmeme sebep oldu bu hayat biçimi benim.
İlk önce ben fotoğraf çekmek için seyahat eden biriydim. Birçok farklı ülkeye gidiyor ve fotoğraf çekiyordum. Sonra aslında doğada olmaktan, şehirde olduğumdan daha mutlu olduğumu, kendimi oraya daha ait hissetmeye konuşamadım, başladım ve daha sonraki ilk fark ettiğim şey, ben aslında artık fotoğraf çekmek için seyahat eden biri değil, orada olmak için fotoğraf çeken birine dönüştüm. Fotoğraf benim için bir araçtı sadece, ulaşım aracı ve belgesel tadında fotoğraf çekmeye devam ettim. Sonra fark ettiğim şey kendimde şu oldu. Aslında annelerimiz, babalarımız hepsi bizi çok sevseler de çocukluğumuzdan itibaren bize bir sürü aslında hiç işimize yaramayacak, hatta bazen belki yine farkında olmadan asla kötü niyetle değil, bize zarar verecek şeyler de öğretiyorlar. Bundan sonra okul sürecinde kattım. Aslında doğada hayatımın büyük bölümü geçtiği için de orada işime yaramayan hiçbir şeyi öğrenmek istemedim. Hatta öğretilenlerin büyük bölümünü de hala uğraşıyorum bunun için, yok saymaya çalışarak yaşıyorum. Orada işime yarayan şeyler benim için en kıymetli şeyler. Hatta orada öğrendiğim birçok şeyin şehir hayatında öğretilenlerden daha iyi bir öğreti olduğunu ve daha çok işime yaradığını fark ettim. Ve ben bunları da pazarlayarak, bunlar üzerinden de seyahat projeleri oluşturarak hayatıma devam ettim. Neydi bunlar? Mesela bugün iş dünyasında hangi firma olursa olsun, ne üretiyor olursa olsun, ürettiği şey bir ürün olabilir, elle tutulmayan bir hizmet olabilir. Bu firmanın hedeflerini, vizyonunu, marka değerlerini doğada yaşam ve hayvan davranışı üzerinden anlatmanın mümkün olduğunu fark ettim. Çünkü her şeyin mükemmel örneği orada ve görseli de bende var. Ve hikayesine de sahibim. Çünkü çok uzun zaman doğada geçirdim. Birçok hikaye yaşıyorum. Neler anlatılabilir doğa üzerinden? Strateji gelişimi anlatabilirsiniz. Bir aslan ailesinin avını izlemek bir strateji geliştirme dersi gibidir. Hız ve performansın doğru zamanlama ile kullanımını anlatabilirsiniz. Risk yönetimi anlatabilirsiniz, güç anlatabilirsiniz, liderlik anlatabilirsiniz. Bunların sonu yok. Çok fazla. Her şeyi anlatabilirsiniz doğa üzerinden. Yani doğduğu andan itibaren yavrularına fazlasıyla tolerans gösteren ve onların eğitimi için özel olarak zaman ayıran fil aileleri şirket içi iş geliştirme seminerlerini iyi dinlemiş olabilirler mi? Ya da ailenin birey sayısı oranında ona orantılı olarak av büyüklüğü seçen aslan aileleri hedef odaklılık konusunda kaç seminere katılmış olabilir? Ama bunların hepsinin mükemmel örneği orada var ve bu örnekleri orada izleyip öğrenmek benim hayatıma çok şey kattı. Öte yandan fark ettiğim bir diğer şey de biz insanların hayatımız boyunca aslında kendimize katmaya çalıştığımız bir takım yetiler var. Bunun için hayatımızı vakfediyoruz, buna göre yaşıyoruz, bütün hayatı buna göre şekillendiriyoruz, her şeyden ödün veriyoruz.
Bir sürü şey olabilir bunlar ama bunların hepsi doğada, hayvanlarda doğuştan ve mükemmellik derecesinde var. Otomobillerin 100 kilometreye işte minimize edilmiş yakıt tüketimiyle ulaşması için insanoğlu Ar-Ge'ye milyon dolar harcıyor ama çita 3 saniyede 70 kilometreye çıkıyor ve 128 kilometreye ulaşan bir hıza da bundan birkaç saniye sonra ulaşabiliyor. Ne bileyim, hanımlar hamile kaldıklarında kilo alıyorlar, yani baş edemiyorlar bundan. Kutup ayısı hamile kaldığında 450 kilodan 80 kiloya düşüyor ve bu şekilde doğum yapıyor. Öte yandan ne bileyim bir halterci hayatını o kürsüye çıkmaya adayarak yaşıyor. O ağırlığı kaldıracak ve sonunda kürsüde birinci olacak. Her zaman da başarının bir garantisi yok. Her zaman çıkamıyor kürsüye ama bir leopar her gün kendinden ağır bir avı ağaca çıkartabiliyor birkaç kez. Dolayısıyla bizim kendimize katmaya çalıştığımız yetilerin büyük çoğunluğunun orada olduğunu gördükçe ben de daha çok doğadan öğrendim. Sizler eminim kendi meslek alanlarınızda kariyerlerinize ulaşmak ve daha daha da geliştirmek için bunu bir eğitim sürecinden geçtiniz, sıralarda dirsek çürüttünüz ve aslında bu eğitim süreci ömrünüz boyunca kendinizi geliştirmek için devam edecek. Benimse rahatlıkla kariyeri dağda bayırda yaptığım ve birçok şeyi hayvanlardan öğrendiğim rahatlıkla söylenebilir. Öte yandan hayvanlarla kurduğum iletişimin şehir hayatında da bana çok faydası olduğuna tanıklık ettim. Daha kolay algılıyorsunuz her şeyi, daha basit düşünüyorsunuz. Orada çünkü mesela hayvanlar rol yapmıyorlar. Son derece netler, yalan söylemiyorlar. Yani ben şimdi kızmış bir aslanın ne yapacağını önceden gayet net söylerim ama mesela şimdi siz sevgilinizi kızdırırsanız akşam ne yapacağını asla bilemezsiniz. Yani bu biraz daha bu tarafı zor işin. Orada daha kolay survive edebilmek. Birçok kişi merak ediyor. Bu ya hayvanlara bu kadar yakın olduğumda bir iki görüntü de vardı mesela dağ gorilleriyle ilgili burada. Bunun gibi çok yürüyerek karşılaştığım vahşi kediler de olabiliyor. Nasıl korunuyorum, nasıl buradayım hala ve yani çok net bana bir tane bile hayvan henüz saldırmadı. Yani saldıran insan oldu mu diye sorarsanız bir sürü olmuştur. Dağ gorilleriyle ilgili çok net söyleyeyim, hani buradaki görüntülere işaret etmek için. Dağ gorillerinin genetiğinde kötülük yapmayı bilmek diye bir şey yok. Zaten avlanmadan yaşayan, hayatı boyunca detoks yaparak yaşayan bir hayvan. Ve yani asla saldırmaz. Siz onun yanında ilk 15 dakika o kadar büyük bir canlının 250 kilo yanınızdan yürürken yer sarsılıyor. Buradan geçiyor böyle. Ne kadar kötü olduğunuzu hissedeceksiniz ilk 15 dakikadaki şaşkınlığı atlattıktan sonra. Çünkü onda asla kötülüğe dair bir şey yok. Diğer hayvanlarda ise sanılanın aksine bu vahşi kediler falan ani karşılaşmalar dışında zaten uzaklaşırlar.
Ben birkaç kez yürüyerek karşılaştım. Onların avlarına yaklaşırken kullandığı yöntemi izleyerek onlardan uzaklaştım. Onlar avlarına yaklaşırken uzun bir mesafeden sürünmeye başlarlar. Sürünerek yaklaşırken 30-40 metreye kadar yaklaşması lazım. Daha önce koşarsa bu başarısız bir av olacaktır. İyi ve sabırlı bir avcı 30 metreye kadar ulaşmayı bekler. Sürünerek yaklaşmanın da bir tane kriteri vardır. O ailenin içinden bir birey seçmiştir. O hasta, sakat, yaşlı ya da çok gençtir. Diğer bireylerden herhangi biri bile kendisine dönüp bakarsa sürünme sırasında ve patiyi atarken baktıysa bir tanesi 20 dakika bakarsa 20 dakika böyle durur. Onu basmaz yere. Ne zaman kafayı çevirir onu basar, öbürünü atar. Ben de yürüyerek karşılaştığımda aynı şekilde onun bana bakmadığı anlarda bir adım geri attım. Çok yakınsam ayak sesimi duydu, bana baktı, bekledim. Birkaç dakika sonra kedi harekete duyarlı bir hayvandır, en önemli nokta bu. Başka bir yere baktığında bir dal düştü, bir şey oldu, bir adım daha attım. Bu şekilde 15-20 adım geri uzaklaştıktan sonra yüzüm ona dönük şekilde, sonra arkamı dönüp asla koşmadan, çünkü harekete duyarlı, ondan uzaklaştım. Benim de buradan hani aranızdan ayrılmadan önce size bir tavsiyem, öğretmiş olduğum bir şey olsun. Bir gün doğada bir arkadaşınızla falan yürürken bir aslanla karşılaşırsanız, hani Afrika'ya gittiğinizde, eyvah aslan hemen kaç deyin arkadaşınıza, kesinlikle hayatta kalacaksınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.